Bu arabaları ben yaptım. Ben sürdüm piyasaya. İnsanlar aldı, sorumlu biziz. Öyle mi? Şimdi bak kardeşim, buzdolabı kullanıyoruz. Kullandığımız için biz sorumlu tutulduk. Kullandığınız buzdolapları, klimalar karbon salıyor diyorlar. Arabalar karbon salıyor diyorlar. Isıtma sistemleri karbon salıyor. Ya bunların hepsini zaten o Davos'taki beyefendiler yaptı. O şirketler yaptı. Bize sattılar. Bizim seçme şansımız var mıydı? Olsaydı belki başka tür bir şey alırdık. Yok, sen bunları bize satıyorsun. Bunları bize dayatıyorsun. Ondan sonra çıkıyorsun, parmak sallıyorsun. Diyorsun ki siz yaptınız, tamam mı?
Bu ekran çok önemli, özür dilerim.
Biz mi yaptık?
Kalsın.
Yani olay bu. Biz mi yaptık? Hayır. Ama öyle bir yalan ve öyle bir provokasyon devam ediyor ki Davos'tan başlıyor, ülke ülke dağılıyor ve diyor ki insanlar 8 milyar insan yaptı. Hayır. Sadece ve sadece dünya nüfusunun %1'i yaptı ve bu dünyayı bu hale getirdi. Şeye katılıyorum, 94'te, 2001, 2002'de 40-45 dereceleri gördük. İklim, yani sıcaklık anlamında yazın gördük. Evet, bu kadar devamlı olmuyordu. Neden şu anda devamlı onu da söyleyeyim. Daha ben geçen hafta işte biliyorsun Ağva'ya gitmiştim. Ağva'yla burası arasında 60 kilometre fark var. Orada ben sıcağı hiç hissetmedim. Kaç derece olduğunun farkında değilim. Buraya girdim 34 derece. 10-12 derece fark var. Niye? Çünkü orada ağaçlık bölgedeydim. Ormanların içindeydim.
Cam kuleler yoktur orada.
Hiçbir şey hissetmiyorsun. Buraya bir giriyorsun İstanbul sınırına. Devasa binalar. Hepsi güneş ışığını emiyor. Var olan sıcaklığı 10 derece artırıyorsun. Bunlara ısı adaları deniyor arkadaşlar.
Araç trafiği inanılmaz derecede yoğun.
Evet. Bir taraftan trafik, araba sıcaklığı, bir taraftan insan yoğunluğu, 20 milyon insanı birbirinin içine sokarsan işte böyle insanlar delirir. Durup dururken eylem yapar, durup dururken cinayet işler, durup dururken evde saçma sapan şeyler yapar. Şiddet gittikçe artar. Ya metropollere bu kadar insanı, bu kadar binayı yıkarsanız bunun bedeli budur. Bu kadar basit konuşuyorum. Isı adaları var. Bu İstanbul'da 72 tane ısı adası var. Taksim, Beşiktaş, Kadıköy, Üsküdar. Bak o meydanlarda yazın 42-43 derece olduğunda sözle deniz kenarına gidiyorlar ya. O ısı adalarındaki o binalar yüzünden hele Taksim'de insanlar çıldırıyor, aklını oynatıyor. Evet. En fazla olayın çıktığı yer de Taksim. Çünkü delirmiş vaziyete getiriyorsunuz. Ya bu yüzyıllardır süren bir planın parçası, açık konuşacağım. Yani Amerika'da başladı. Amerika zamanında şöyle konuşacağım yani.
Açık konuşma.
Amerika zamanında dağınık bir ülkeydi ama bir şey fark ettiler. Dediler ki göçü Körükleyelim çünkü denetleyemiyoruz. Bak insanları denetleyemiyoruz. Ne yapacağız? O halde New York, Washington gibi ülkede şeylere, kentlere bir göç yapalım. Zaten 1929 kriziyle birlikte köylülüğü yok edince <clears throat> milyonlarca insan bu şehirlere aktı. New York şu an galiba 25 milyon falan. Tamam mı? Peki niye mesela New York'a akın oldu? Bilerek yaptılar. Biliyor musun neden? İnsanları bir yerde toplarsın. Hani bütün ülkeyi denetleyemezsin. Dağ, taşı, kasabayı nasıl denetleyeceksin? Her yere karakol mu koyacaksın?
Evet.
Şey. Ama New York'ta toplarsan denetlersin. Bilmem anlatabiliyor muyum? Yani oradan buraya gelirsek ne yazık ki Türkiye'de de zamanından beri yani 40 yıldır bir göç var İstanbul'a. Bu zaman zaman teşvik edildi. Yani her ne kadar devletler hani bunu açık açık söylemese de toplu olarak insanların bir arada bulunması devletler açısından avantajdır.
Bu tür projeleri uygulamak için acele ediyoruz, öncü gibi davranıyoruz, pilot ülke gibi davranıyoruz. Ya bunu yapmamak lazım yani.
Yani gibisi fazla Murat, sanki pilot ülke seçildik. Çin'den sonra ikinci pilot ülke gibi geliyoruz bana.
3'ü alalım.
Niye? Bak şimdi buradaki olayı detaylı anlatalım.
Orada dursun, hazırlayalım 3'ü. Evet.
İnsanlar şunu öğrensin.
3 ama bundan sonra devam et.
Şimdi sırf araçlardan falan kaynaklanan bir olay değil bu. Bak blockchain geliyor. Blockchain'le bunu birleştirelim. Blockchain geldiği zaman attığın her adım, aldığın her alışveriş, her şey kayda giriyor ya.
Gittin, yedin, içtin, gezdin, her yer bunun içerisine giriyor.
Ha. Şimdi bak daha net, daha net vereceğim örnek.
Karbon ayak izine giriyor.
Bir kilo et aldın, tamam mı? Sana kimse bir şey demeyecek. Bir kilo et aldın ya, o kasada sana hemen işlem karbon vergisi tık diye etin üstünün fiyatına bir yarım şey daha eklenecek.
Bildirecek, evet.
Yıl sonu gelecek. Aa diyecek bak sen günde şeyde bir yıl içinde 50 kilo et yemişsin. Örnek veriyorum. Hani yemezsin de yedin diyelim. O 50 kilo etin ha diyorsun bir de toplu vergisi var. Bir de o girecek ya devreye. Ve dolayısıyla insanlar bir şekilde yediklerinin bedelini ödeyecek. İlla et değil ha. Bu kuru fasulye için de geçerli.
Şu giydiğimiz elbise Haluk Hoca, giydiğimiz elbise.
İşte tabii mesela giydiğin elbise.
Yılda kaç tane yeni elbise alabileceğine karışacak ya.
Tabii. Evet yani giydiğin elbise, ayakkabı. Yani kauçuk ayakkabı giydin, bilmem ne giydin, bedeli çok ağır olacak.
Ya dışarı çıkmayacaksın. Dışarı çıkmayacaksın işte.
Ya işte bak öyle bir denetim getiriliyor ki yani her şey komple hani kontrol sisteminin bir parçası haline dönüştürülüyor.
İstenen o.
Açık açık konuştum.
Evet.
Burada hep konuşuyoruz, anlatıyoruz. Yani dünyadaki gidiş, bak dünyadaki gidiş tek dünya devletine doğru giderken otokratik bir yönetim ve onun kontrolünde olan insanlar. Şimdi ulus devletlerle devam edecek ama hep söylüyorum, gene söylüyorum, dünyada bu işe karşı çıkan bir tane ulus devlet yok.